Anne ne? Ne de babana, ne ne ne? Babana, ne ne ne? Ne? Vurma kızım ay. Halasının sıkacak. oğlu. Sikeyim halasını. Halasını sikecek. Fotoğrafı söyleyeceğim. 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 Bilmem. mi? değil. Attila değil. Adil yani Adil sen... ile geziyorsun. Hayır, onunla gezmiyor. Geziyor. O geziyor. O piçi bıraktı. Şey. Ne oluyor? Neydi? başım. Neydi? O... Hayır değil. Neydi tuğçe? Kimse değil be. O çocuğun adı neydi? Ağlama bana. Ya git. Bana. bana <laughs> Yapma mı? kızıma lan. Bana bak. Kızımı bırak lan. Sen dövesin diye mi doğurdum onu be amcık? He? Ne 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 soruyorsun sor ne? Bana ağlama bak bana ağlama. Bana ağlama. Onun sevgilisi yokmuş. Sen kim şimdi ağlıyorsun bana? Aa, artık sevgilisi yokmuş bırakmış oğlum. Anne var anne. Yok annem yok. Bir daha yap. Yaptığın zaman sevgilimi aldığın zaman da senin canını çıkacağım. He. Onu evlendirmeyeceğiz değil mi oğlum? Evleneceğim ben. Evlenme de göreyim bakayım. evlenme de göreyim. Evleneceğim sana ne? Alanın oğlunla evleneceğim. Kimin oğluyla? Alanın oğlunla. Hala'nın Hala. Hala. oğluyla mı? Evet. Mahmut'un oğlu sen? Hangisiyle evlendin? Evlenme Sen pişmişsin. Bana bak. sok oğlum sok. Bana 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 Sen ne soruyorsun bana ama sana ne? Sana mı soracağım ben? Atma! Atma sakın! Gel yanıma böyle konuşalım. Gel buraya gel. Onu bırak elinde. Telefon mu çalıyor? Telefon. <laughs> Titreşimde. Manitam arıyor. Efendim? Kimi aradınız? Tanımıyorum ben seni. Hayır. Tanımıyorum. Ne? Alo. Ne ne? Sen kimi soruyorsun bana? O sen ne gördün sen telefonumda ne? Sen konuş bayrak mı konuşuyorsun bana? Hayır bağırmıyorum. Kanattın elini. Sen kanattın. Ben kanattım mı? Ben kanattım mı? Allah kanattı mı? Çöpten ver sen ki burada. Kanattın. Manyak mısın sen? Sen kim manyak? Sen kim manyak? Manyak. E maymak. Manyak. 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 <laughs> sen. Bana bak, ama hiç şey kurma. Kahveleri dökeceksin. Sen telefonunda ne gördün de bana böyle yapıyorsun? Canavay! Canavay piki gördüm. Çocuk mu gördün? Canavay piki gördüm. Evet. Gel yanıma gel. Gel hesap sor. Sen bana... Hem sen... Sen hesap soracaksın sen Evet. Kendine. Evet sana hesap soracağım. Sen bana of! hesap soracaksın. Vurma kızıma lan! senden olanı söylediğin şey. Bıyık! Olanı söylediğin için özür dile. Olanı ne demek olduğunu bilmiyorsun. Bilmiyorum tabii ya? O yüzden özür dile. Özür dilerim ablacığım ben. Özür dilerim ama. Kadın söylemiştir abla. Şakadan söyledin ama kötü bir laf o. Beni ağlat. Ne var kolumda? Anne çek. Çekmiyor. Çek. Çekmiyor. Ya sen kendini...